Merhabalar. Bu videoda ekranda gözüken, yani Kamal marka K M dokuz yüz üç adlı cihazın e, dahili bataryası öldüğünden dolayı bunun için yaptığım bir e, çözümü anlatacağım. Normalde orijinal haline dokunmadan kendimce bir çözüm yaptım. Ve bu şekilde cihaz şu anda kullanılıyor. Mesela sesini açayım.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, salgının seyrinde kırılma olduğunu söyledi. Bakan Koca, maskelerin
Peki bunu nasıl yaptım? Önce bir arkayı çevirelim. Evet, görüyorsunuz şunlar e, kalem pili büyük pil konumuna getiren bir aparat. Yani buna pil büyütücü diyorlar. Ben burada şarjlı e, kalem pilleri kullandım. İçerisinde görüyorsunuz. bir, iki, üç. Şunu da e, kendimce yaptım. Yani tuvalet kağıdının, işte rulo kağıdını içerisine işte balonlu muşambayı doldurup yani bu kalınlığa getirdim. Ve bu şekilde çalışıyor. Uzunca bir süre dayanıyor. Hatta yani diyebilirim ki dahili bataryasından kat kat fazla dayanıyor. Normalde mesela ilk aldığımda bu cihazın dahili bataryası beş altı saat dayanıyordu. Fakat kısa zamanda artık şarj tutmaz oldu. Yani yedi sekiz saat e, elektrikte beklese bile hiç şarj tutmuyor. Ben de bu şekilde bir yöntem geliştirdim. Gayet iyi oldu. Şunları e, normalde bu pil büyütücüleri e, bazı e-sitelerde satılıyor beş altı lira falan gibi. Veya şunu yap, benim yaptığım gibi e, de yapabilirsiniz. Çok da zor değil. Yani pilin boyutunda kağıt kesiyorsunuz. Arasına da işte e, şeyleri neydi? Balonlu muşambayı rulo yapıyorsunuz. Daha sonra pili ortasına koyuyorsunuz. Bu iş bitiyor. İsterseniz onu da göstereyim, çıkarayım da madem bir şey yaptık. Cihaz, şey, pil bu şekilde bakın.
İçine giriyor. Benim yaptığım ise şu şekilde. İşte bakın. İçine doldurdum. Bu şekilde. Siz de bu şekilde büyütücü yapabilirsiniz. Ama şey işte kalem pille büyük pil boyutu aynı uzunlukta olmadığı için araya bir metal destek gerekebilir. Onu da size söyleyeyim. Teşekkür ederim. Tabii bundan başka başka farklı, farklı çözümler de var. Onları da bir sonraki videoda anlatırım.